Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere E C A dijital oda termostatının pili bittiği zaman nasıl değiştirebiliriz? Bunu göstereceğim. Burada görmüş olduğunuz gibi pil seviyesi gösteriliyor. Yani şu anda toplamda dört diş olması gereken pil seviyemiz üçe düşmüş durumda. Ama verimliliği artırma amaçlı bunu değiştirmekte fayda var. Çünkü oda termostatını aldık, hiç değiştirmedik. Bugün beraber değiştirelim. Evet, şimdi masaya koymamız için böyle bir ayaklık takmışlar. Bu şekilde takıp çıkartabilirsiniz. Tekrar göstereyim. Bu şekilde. Böyle de duvara takabilirsiniz. Şimdi pillerine bakalım. Şu anda kombimize uyarı gönderiyor yakması için. Evet. Tek pille hala çalışıyor. Şu an çalışmıyor arkadaşlar. Pilleri göstereyim. Bu saat pili, duvar saati pili. Bu da kumanda pili. Evet. Bu şekilde pil seviyesini görebilirsiniz arkadaşlar. Siz de değiştirmek isterseniz bizim yapmış olduğumuz gibi basit bir yöntemle değiştirebilirsiniz. Tamamen bu kadar kolay ve basit. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.